İnsanlarımızı elektrik faturalarının ablukasından çekip çıkarmak siyaset kurumunun ortak mükellefiyetidir. Ancak bu faturaların istismar edilmesi, yalan yanlış iddialarla insanlarımızın akıllarının bulandırılması sancılı bir siyaset aymazlığıdır. C H P Genel Başkanı'nın fatura ödemeyeceğim sözü ise yasa dışı bir eylemin, sivil itaatsizlik kılıflı bir isyan teşebbüsünün, siyasi bir hezeyanın mahsulüdür. Ödemezse sonucu bellidir, elektriği derhal kesilmelidir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na öncelikle H D P'nin destek vermesi, kirli ilişkiler ağını, kaotik ittifak anlayışını bir kez daha somutlaştırmıştır. Kılıçdaroğlu'nun fatura ödemem çıkışı bir protesto değil, bayağı bir provokasyondur. C H P'nin iç kargaşaya oynadığı, devletle milleti karşı karşıya getirmek için sipariş projelere taşeronluk yaptığı artık inkar edilemez bir rezalet halidir. Elektriğe gelince fatura ödemekten köşe bucak kaçanların İstanbul'da su faturalarının zamanında ödenmesini istemesi çelişkidir, tutarsızlıktır, siyasi tükenmişliktir. Kılıçdaroğlu fatura ödemezse aziz milletimizin ona misliyle fatura ödetmeye gücü yetecek. Haziran iki bin yirmi üç yılında da demokratik hesap sorulacaktır. Elbette Kılıçdaroğlu'nun karanlıkta kalmasını arzu edemeyeceğimiz bir durumdur. Biz onu düşünerek geçen hafta bir kampanya başlattık. seksen bir il teşkilatımıza çağrı yaparak Kılıçdaroğlu'na birer kandil göndermelerinin bizzat talimatını vermiştim. Allah var ya, Kılıçdaroğlu onca kandili ne yapacak, nereye koyacak, nasıl muhafaza edecek, doğrusunu isterseniz merak içindeyim. Sayın Kılıçdaroğlu, yak kandili, tak külahı, bak keyfine. Nasıl olsa tuzun kuru, rahatın yerinde, işlerin tıkırında. Yeni adımlar atacağından bahsetmişsin. Bilmelisin ki layık olduğun cevabı da hemen alırsın. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı esasen Kandil'e yabancı değildir. Kandil'e uzak ve mesafeli hiç değildir. Kandil'in kanlı ve köhne telkiniyle yolunu aydınlatma hevesine kapıldığı da bilinmektedir.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin trafosu, ana şebekesi, yük tevzi merkezi Kandil'dir. Türk milleti Allah'ın izniyle teröristlerin Kandil'ine Türk bayrağını dikecek, Kılıçdaroğlu'nun kandilini de zamanı geldiğinde başına geçirecektir. Zilletin karanlığı milletin gerçek aydınlığıyla, milletin asaletiyle arınacak, ayıklanacak, siyaset çöplüğüne atılacaktır. Elektrik faturaları üzerinden tezvirat çarkı çeviren, tahrik kampanyası kurgulayan C H P'nin başını çektiği zillet ittifakı önüne koyulacak demokratik faturayı mu- muhakkak ödeyecektir. Değerli arkadaşlarım, ne C H P ne de diğer zillet paydaşlarının milli meselelerde Türkiye'yi ilgilendiren bölgesel ve küresel sorunlar hakkında tek kelime ettiklerine şahit olan yoktur. Şimdiye kadar da olmamıştır. Bunların işi gücü toplanıp toplanıp dağılmak, masa etrafında ömür tüketmektir. Bir meczup, bir akıl ve izan yoksunu, Türk Mukavemet Teşkilatı'nı illegal ve suikastçı örgüt diye karalamaya çalışır. Zillet İttifakı'ndan bırakınız sadra şifa bir tepkiyi, aksine destek gelir, takdir ve tebrik mesajları paylaşılır. Ar damarı çatlak olunca dikiş tutmazmış her yama. Terör saldırıları olur, al bayrağı sarılı şehit naaşları omuzlarda taşınıp vatan topraklarına emanet edilir. Zillet İttifakınca faili, faili belirsiz, öznesi gizli taziye açıklamaları yayınlanır. Hayata ve hadiselere karşı etkili hiçbir yorum yapamazlar, herhangi bir görüş ileri süremezler. Fikirle temellenmiş bir siyaset önermesi getiremezler. Türkiye ekonomisinin dış kaynaklı çalkantılarını ağızlarından düşürmezler. Buyurun sizin teklifiniz nedir diye sorulduğunda üç maymunu oynarlar. Adeta mezarlıktan geçerken korkularından ıslık çalarlar. Dış politikada çıtları çıkmaz, es- esameleri okunmaz. Yunanistan, Ege ve Akdeniz'de mütecaviz tutumunu genişletirken, gayri askeri statüdeki adaları ihlal üstüne ihlal ederken, bir Cumhuriyet Halk Partili'nin veya bir herhangi bir ittifak ortağının milli bir duruşla itiraz ettiği görülmemiştir.
Dünya Savaşı'ndan bahsedilirken birisi de çıkıp Türkiye lehine bir değerlendirme yapamamıştır. Zillet İttifakı akşam yatıyor, güçlendirilmiş parlamenter sistem diyor, sabah kalkıyor, aynı ezberi tekrarlıyor. Bildikleri bir şey yok, yapacakları bir şey yok, Cumhurbaşkanı adayları yok, stratejik hedefleri yok, politikaları yok, geleceğe dair en ufak bir hazırlıkları yok. Günlerce bir masa etrafında nasıl konuş, konuşlanacaklarını tartıştılar. Oturma düzeninin nasıl olacağını konuştular. Sonunda da güç bela, zorlaya zorlaya on iki Şubat akşamını Ahlatlıbel'de altı sandalyeli bir masanın çevresinde altı artı bir formatında buluştular. Yeni bir şey söylemekten, ortak bir siyasi program ve gelecek hikayesi üretme becerisinden mahrumiyetlerinin ileri düzeyde olduğu bir kez daha anlaşılmış, açığa çıkmıştır. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçme amacından başka hiçbir müşterek noktası olmayan görünüşte altı, gerçekte yedi partinin bir siyasi dağılma içinde oldukları yeniden belli olmuştur. Eskiye dönme niyeti bir reform değil, bir restorasyon çabası, revizyonist bir mantığın çıbası, çıbasıdır. Halbuki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, Cumhuriyet'in üçüncü evresinin cümle kapısı, muazzam bir yönetim ve sistem reformunun tanıtımı, tanımıdır. Zillet İttifakı havlu atmıştır. Boşuna uğraşmıştır, boş yere zaman tüketmiştir.